Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi daha önce yapmış olduğumuz Renault Clio'da bir test vardı. Baskı balata testi. Şimdi aynı testi başka bir araçla daha yapacağız. Mitsubishi L200 2014 model. 227.000 kilometrede bir araç. Bu araca bir ay önce baskı balata seti takıldı. Yani %95 diyelim, 15.000 kilometre yaptı. Şimdi benim daha önceki videomdaki tezde yine aynı ısrar ediyorum. Daha önce sanayide veya kulaktan dolma yapılan testler kesinlikle yanlış. Niye yanlış? İşte 3'e takacaksın, el frenini çekeceksin, işte kalkacaksın, istop ederse etmezse. Bu sizin şanzımanınıza, baskı balatanıza zarar verir. Ama zarar vermeden bunu nasıl test edebiliriz? Mesela balatamızın ömrü nasıl veya şüpheleniyorsak gücü aktarabiliyor mu, aktaramıyor mu, bunu nasıl test edeceğiz? Yolda 1, 2, 2'de giderken 3'e takacağız. Dip gaz yapacağız. Dip gaz yaptıktan sonra aracın motor devriyle kilometre devri hızı 1 yükselirse baskı balatanız iyidir. Ama aracınızın devri hemen yükseliyor, motor bağırıyor fakat hızınız yükselmiyorsa, yani kavramanızda, aktarmanızda bir sorun varsa, motordan aldığı gücü şanzıman, baskı balata tekerlere tam randımanını vermiyorsa baskı balatanız gidiktir. Şimdi bunun testini yapacağız. Öncelikle şöyle bir önümüz açık yola çıkacağız. Ondan sonra testimize başlayacağız. Şimdi bu testte dediğim gibi önce 1, 2, ondan sonra 3. viteste dip gaz yapacağız. Gözünüz göstergelerde olsun. Çünkü test sonucunu onlardan alacağız. Hadi bismillah. 1, 2, 3 dip gaz. Şimdi bakın. Motorla kilometre devri nasıl uyumlu? Hatta kilometre devirden daha hızlı. Şimdi hızımızı düşürelim. Yeniden deneyelim. Bu defa 3'teyiz yine. İkinci vitesin hızına düşelim.
Düştük. Evet, dip gaz yapıyoruz. Bakın. Kilometremiz ve devir saatimiz nasıl birlikte yükseliyor. Motordan aldığı gücü baskı balata tekerlere nasıl güzel veriyor. Yani testimiz başarılı. Baskı balatamız %95. Çünkü biliyoruz yeni çakıldı. 10-15 bin kilometre önce yeni çakıldı. O yüzden testimizin sonucu başarılı. Yani bizim baskı balatamız %95. %5 15 bin kilometrede fire verdiğini kabul edelim. Test böyle yapılır arkadaşlar. Hiçbir şekilde kalkıp da yok işte 3'e takayım, el frenini çekeyim, aracı işte kaldırayım, istop eder mi etmez mi? Bunlar sizin baskı balatanıza, şanzımanınıza zarar verir. Bu tür şeyleri yapmayın. Testi bu şekilde yapın. Kendiniz karar verin. Aracın çekişi, devri nasıl göreceksiniz. Baskı balatanızı bu şekilde test edin. Kanalıma abone olun. İyi günler.